Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var onları sizlerle paylaşacağım. Tabii ki Fenerbahçe'nin bir numaralı gündem maddesi gelecek sezon teknik direktörün kim olacağı. Yani İsmail Kartal mı devam edecek yoksa Jorge Jesus mu? Aslında her şey iki isim üzerine odaklandı. Ya Jorge Jesus ya İsmail Kartal gibi görünüyor ama Jorge Jesus'a ilgisinin Ali Koç'un çok daha fazla olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Tabii ki bu durum biraz da Fenerbahçe'nin gelecek sezon planlaması konusundaki hamlelerini de geciktiriyor. Ama bir yandan da araştırmaların devam ettiğini net bir şekilde vurgulayabiliriz. Onu da söyleyebiliriz. Öncelikle Fenerbahçe videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkürlerimi iletiyorum. Beğenileriniz çok değerli. Abone olarak daha fazla kişiye ulaşmamızı sağlıyorsunuz ve videolarımızın öne çıkmasını sağlıyorsunuz. Eleştiri ve yorumlarınızı tek tek okuyup onlara da yanıt vermeye çalışıyorum. Bunu da küçük bir not olarak eklemek istiyorum. Şimdi birkaç tane küçük not ekleyelim. Tabii ki Beşiktaş maçını konuşacak değilim çünkü geride kalmış bir maç. Evet, Fenerbahçe on iki maçtır yenilmezlik serisini o maçta on biri on ikiye çıkardı ama galibiyet serisini sonlandırdı. Bunu söyleyebiliriz. Bu maçta Serdar Aziz ve Kim Min-jae'nin eksikliğini çok net bir şekilde hissetti. Kim Min-jae'nin ameliyat olduğunu ülkesinde Güney Kore'de, Güney Kore'de söyleyelim. Arda Güler'i de, Arda Güler'in de sezonu kapattığını, hem Fenerbahçe'nin bundan sonraki maçlarında oynayamamasını hem de on yedi yaş milli takımında görev alamayacak olmasının üzüntüsünü paylaştı. Bu noktada bunları söyleyebiliriz. Karagümrük'le oynayacak Fenerbahçe. Karagümrük maçından sonra da bir maçı kalıyor ki artık bana göre Şampiyonlar Ligi ön elemesi için vizeyi aldı diye düşünüyorum. Şimdi tabii vizeyi aldı. Jorge Jesus bekleniyor ya da İsmail Kartal ama bir yandan da çalışmaların devam ettiğini söyleyebiliriz. Sürekli konuşulan bir konu var ki hem sol bek hem de santrofor bölgesine transfer isteği çok net. Yani beş altı transfer yapılacak ama bu bölgelere çok net. Ve e, gerçekten de eğer Jorge Jesus gelirse santroforu da belli. O ismi de sizlerle paylaşacağım. Ve gerçekten de o isim de Türkiye'de oynamak için çok ciddi bir şekilde çaba sarf ediyor. Ama bu arada gündeme gelen bazı isimler var. Onları da sizlerle paylaşmaya çalışayım. Daha önceki videolarımızı izleyenler çok net bir şekilde biliyorlar. Fenerbahçe'nin Halil Akbunar ilgisini söylemiştik.
E, sistem olarak da uyumlu bir oyuncudan bahsediyoruz. Bu sezon müthiş bir performans sergiledi. Göztepe küme düşerken kırk maçta dokuz gol, on üç asist, yirmi iki gole doğrudan tesir etti. Buradaki temel sorun ne derseniz üç milyon iki yüz bin euroluk bir bonservis bedelinden bahsediliyor. Bu işin temel sorunu ama Halil Akpınar'ı Trabzonspor da istiyor. Bakalım iki takım arasında hangisi daha öne çıkacak? Benzer bir olay da yine Göztepe'li İrfan Can Eğribayat'la ilgili söyleyebiliriz. Kaleci iki bin yirmi beşe kadar sözleşmesi var. yirmi üç yaşındaki kalecinin. Fenerbahçe Berke Özer'i e, gönderip, ki Berke Özer'i de e, Anderlecht'in istediği bilgisi var. Onu gönderip yerine e, yani belki İrfan Can Eğribayat olur mu diye düşünce içerisinde, bunu da söylememiz gerekiyor. Şimdi yine takım içerisinden bir küçük bilgiyle devam edelim. Ozan Tufan Watford kümede kalsaydı yedi milyon euroya gidecekti. O gerçekleşmedi. Ozan Tufan'ınla da yollar ayrılacakmış gibi görünüyor ama belki yeni bir hoca, yeni bir umut olabilir. Keza Mesut'un da beklentisinin bu doğrultuda olduğunu vurgulamamız gerekiyor ve devam edelim. Dedik ki sol bek, sol bek için iki tane alternatif belirlemiş durumda Fenerbahçe. Bir tanesi Marcelo, yani orada tecrübe, biri Alex Telles. Alex Telles'le ilgili Ee, biraz Jorge Jesus'a da bağlı olabilir. Çünkü orada da görev yapan bir oyuncu olduğu için e, yani Alex Telles e, Jorge Jesus'un takibinde bulunan oyunculardan biri ama e, özellikle Telles'in olma ihtimalinin güç olduğunu söyleyeceğim. Çünkü bir yıl kontratı var. iki bin yirmi üçte bitiyor. Bu tür durumlarda biliyorsunuz takımlar, Manchester United şimdi kullanmadığı bu oyuncusunu satmak isteyecektir. Yani kiralama yapmaz. Onu özellikle söyleyelim. Bazı yerlerde kiralamadan bahsediliyor ama kiralama olmaz. E, Marcelo konusundaki çalışmaların da devam ettiğini söyleyebiliriz. Peki şimdi gelelim en daha e, kritik noktalardan bir tanesine. E, bir başka önemli nokta santrafor konusu. Santrafor'dan önce e, yine e, gündeme gelen bir oyuncudan bahsedeyim. Bugün kamuoyunda da çok ciddi bir şekilde e, ses bulan, yankı bulan bir isim. Haret Ortega'dan bahsedelim. Toluca, e, Meksika'nın Toluca takımında forma giyiyor ve sözleşmesi bitiyor. Çok net bir şekilde avantajlı bir durum. Yani şöyle söylenebilir, Fenerbahçe niye bir stoper alsın? Elinde dört tane stoper var düşüncesi hakim olabilir. Evet ama bu stoperlerden birini satarsa mutlaka bir stopere ihtiyaç olduğu gerçeğini vurgulamak lazım. Bu manada Fenerbahçe e, Meksika'da milli takım formasını da giyen bir doksan boyundaki oyuncuyu sözleşmesinin de bitmesini nedeniyle bir fırsat transferi olarak değerlendiriyor ve bugün e, basına yansıyan gelişmeleri mutlaka takip etmişsinizdir.
E, orada da Fenerbahçe'yi takibe aldığını görüyoruz. Jorge Jesus'la ilgili de yorumlar yaptığını görüyoruz. Dolayısıyla e, Haret Ortega da Jesus'a bağlı bir isim. Bakın şimdi Alex Tex, e, Alex Telles bir, e, Haret Ortega iki, yani Alex Telles'e bağlı isimler. E, ama tabii santrafor bölgesi çalışmasının devam ettiğini söylemiştik. Bu noktada hemen şunları vurgulayalım. Birkaç tane isim var. E, o isimler üzerinde de Fenerbahçe çalışıyor. Ama Jorge Jesus gelirse e, hemen hemen gelmesi düşünülen isim belli oldu. E, Fenerbahçe o isimle de temasa e, geçti. Yani daha doğrusu ismin menajeriyle temasa geçti. E, menajeri de e, hepimizin tanıdığı, bildiği bir isim. Onu özellikle söyleyelim. Fali Ramadani e, menajeri e, oyuncunun. Şimdi e, önce diğer isimlerden bahsedelim. Santrafor bölgesi isimlerinden. Bir kere Vedat Muriç'in çok net bir şekilde Türkiye'ye dönme isteği var. E, onu, onu bir kere Fenerbahçe kulübü cepte bir alternatif olarak tutuyor. Keza aynı şekilde e, Zenit e, takımında oynayan Artem Cuba'da, Zuba'da diyelim Zuba, E, artık e, gitmek istediğini e, Rus gazeteci İlya Kazakov'a söyledi. E, Fenerbahçe'de acaba böyle bir alternatifi kullanabilir miyiz diyor. Yalnız bu transferler ikisi de hani şöyle düşünmeyin yani a geldi e, diye Fenerbahçe'nin ilgi transferleri ve hatta bir tane daha söyleyeceğim. Biliyorsunuz Sörloth konusu çok yoğun bir şekilde gündeme geldi. Ben Sörloth Fenerbahçe ilişkisinin e, oluşacağını düşünenlerden değilim ama kuzeyden gelen oyuncuların yüksek verimi nedeniyle de Fenerbahçe bir arayışa daha girdi. Onu da hemen söyleyelim. E, Teemu Pukki isminden bahsedelim. Finlandiyalı, e, Avrupa Şampiyonası'nda da önemli iş yapmıştı Norwich City'nin oyuncusu. otuz iki yaşında. Şöyle düşündü Fenerbahçe yönetimi. Diyor ki Kuzeyliler geliyor, çok iyi iş yapıyor. İşte Cornelius, Sörloth. Acaba Pukki de bizim için böyle bir seçenek olabilir mi diye düşünüyor. Alınmış bir durum söz konusu değil. Çünkü bir bütçesinin olacağı gerçeğini söyleyelim. Bu sezon otuz üç maçta on gol attı ama iki bin yirmi üçte sözleşmesi bitiyor. Bunlar tabii işin handikap tarafı. Şimdi e, sözü fazla uzatmadan hemen e, Jorge Jesus ve e, o Jorge Jesus gelirse gelecek olan e, santrafor konusunda da biraz değerlendirme yapalım. E, bir kere şunu söyleyelim. E, Jorge Jesus'la ilgili gelişmeler yüzde altmışlarda falan devam ediyor. Yani Fenerbahçe Jorge Jesus ilişkisi tam netleşmiş değil. Yani şöyle söyleyelim, daha net bir şekilde hala Flamengo'yu bekliyor ve yirmi Mayıs'a kadar onlara süre verdim. yirmi Mayıs'a kadar bana gelirlerse bu iş yine olabilir diyor. İkinci seçeneği biraz daha uzak. Brezilya Milli Takım Teknik Direktörü olmak istiyor. Bu noktada da Brezilya basınına yansıyan çok haber var ama Brezilya Milli Takım Teknik Direktörü olabilmesi için Ocak ayını, yani aralığın sonunu beklemesi gerekiyor. Neden? Çünkü Tite ile devam ediyor Brezilya Milli Takımı ve E, yeni bir teknik direktör için evet kapı açık, yabancı olabilir diyorlar. Yeni bir teknik direktör için e, Aralık ayına kadar bekleyecekler. Başarılı olsak da olmasak da Tite ile ayrılacağız diyor Brezilya Futbol Federasyonu Başkanı Rodriguez. O zaman e, işte kapının e, özellikle Jorge Jesus için de açık olduğunu söyleyebiliriz. Ama o süreye kadar beklemek istemeyebilir ya da belki de kesin garanti alırsa beklemek isteyebilir. Ama biz Jorge Jesus'un Fenerbahçe'ye yakın olduğu düşüncesinden hareketle e, söyleyelim. E, e, Jorge Jesus'la beraber çalışan, hatta şöyle bir e, verilerine de baktım. E, Jorge Jesus'un yönettiği, teknik direktör olduğu e, takımda Benfica'da elli yedi maç oynamış, otuz bir gol dokuz asist, yani kırk gole tesir etmiş bir santrofor. Kim bu santrofor? Haris Seferovic'ten bahsediyoruz. iki bin yirmi dörde kadar sözleşmesi var İsviçreli ama takımdan ayrılma kararı aldı. Bu ayrılma kararı E, tabii ki e, tek taraflı gerçekleşebilecek bir durum değil. otuz yaşındaki oyuncunun e, takımdan ayrılabilmesi için kulübün de e, bu işe razı olması, rıza göstermesi gerekiyor. Bunun için de on milyon euro gibi bir e, bonservis ücreti var. İşte bu noktada Fali Ramadani ile Fenerbahçe yönetimi bir nabız yoklaması için e, bir e, görüş alışverişinde bulundu ve sonuçta şöyle bir seçenek sunuyor Fenerbahçe. Kiralama artı satın alma, ya da satın alma opsiyonuyla kiralama, çünkü iki bin yirmi dörtte bitiyor sözleşmesi. Bu noktada işte Fenerbahçe Ramadani'den bir ön görüşmeyle bilgi aldı ama tabii önceliği nerede? Öncelik Jorge Jesus'un Fenerbahçe'ye gelip gelmeyeceğiyle. Eğer Fenerbahçe'ye gelme durumu kesinleşirse Seferovic ön plana yazılacak. Eğer gelmezse söylediğim gibi pek çok alternatifin olduğunu söyleyebiliriz. Size işte Vedat Muriç gibi, Artem Dzyuba gibi, Teomi Pukki gibi isimlerden de bahsettim. Bunlar üzerinde çalışmalar mutlaka devam edecektir diye düşünüyorum. Şunu unutmayalım, hep söylüyorum. E, takımlarda transfer planlaması şöyle yapılmıyor. Bir oyuncuya gidip onu alıp gelmiyorsunuz. E, hem oyun sisteminize hem teknik adamınıza uyum sağlayabilecek hem de maddi olarak bütçenizi e, sarsmayacak oyuncular üzerinde bir liste hazırlıyorsunuz. İşte o liste üzerinden hareket ediyorsunuz. Fenerbahçe'de şu anda onu yapıyor. Sol bek konusunda da santrafor konusunda da çalışmalar bu doğrultuda ilerliyor. Evet, vereceğim bilgiler bunlar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.